Elimizi kayalım, oynayalım.
Herkese merhabalar. Sipariş verdiğimiz kargomuz geldi. Kargomuz geldi. Hadi açalım.
Açalım. Şöyle. Şöyle. Çok güzel ya.
Çok güzel.
Şuradan mı açalım?
Bugün misafirimiz var Ela videomuzdaki.
Evet.
Ela'nın kuzeni geldi. Aa, harika.
Bana bakalım.
Bakalım mı? Bir sürü çubuk. Bunların adı bambu çubuklarıymış.
Evet. Bunlar dizisiz.
Evet.
Bunlar da şeyleri birleştirmek için.
Böyle takmaları. Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Ne yapacaksınız Ela?
Yıldız.
Bence ev yapalım. Sizce?
Ben de ev yapalım.
Hadi ev yapalım.
Hadi şundan başlayalım.
Şöyle Efe.
Kardeşine biraz yardımcı ol.
Tamam, şöyle açtım. Dur kendimi yere. Tamam değil.
Bence bak böyle yapalım böyle.
Nasıl?
Şimdi bir...
Renklerini ayıralım.
Hayır, öyle karışık olsun. Baksana ne kadar güzelmiş bunlar arkadaşlar.
Evet anne, açtım. Bu rengarenk.
Tamam, şimdi şey yapalım. Bak ben size bir tane göstereyim.
Ne yapalım?
Gerisini siz yapın, tamam mı?
Tamam. Ben biliyorum.
Bunlar bunun ekleri, böyle her tarafına takabilirsiniz böyle.
Şöyle takacağız. Anne bak böyle.
Evet anneciğim. Hani çadırınızı kurarken yapmıştık ya.
Evet.
Öyle. Hadi bakalım Efsalina, birleştir sen de. Kuşlarımız da orada bizi mi seyrediyorlar Ela gibi konuşuyorlar.
Evet. Videoda çekiyoruz ya.
Bir sürü çubuk Efsa, niye böyle karıştırıyorsun anneciğim? Hadi diz sen de.
Ben de bu ev yapacağız.
Anne evet, ev yapacağız.
Oluyor mu?
Yakaladım.
Yakaladın mı? Hangi renk onlar?
Sarı ve
Şöyle şunu alalım.
Ne o renk?
bu mu? Sarı ve kırmızı.
Evet. Kırmızı.
Evet, hadi bakalım. Ev yapalım mı hep beraber?
Başlayalım.
Evet.
Evet.
Sen de yardım et.
Hadi ben de yardım edeyim.
Arkadaşlar merhaba. Yapıldığında biz size söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an evimizi yapıyoruz. Ela yapıyor yani. Ben de onlara yardımcı oluyorum. Şimdi bittiğinde biz size göstereceğiz değil mi anne?
Anne yapamıyorum. Evet.
Yapamıyor musun? Hemen geliyorum.
Arkadaşlar biz bunu bitirdik ve çadırımızın içine girdik.
Nasıl oldu sizce arkadaşlar?
Güzel oldu. Anne hapishane gibi.
Hapishane gibi oldu Efsalina, evet.
<laughs> Yardım edin.
Şöyle çatısını yaptık.
Evet. Anne çıkmak istiyorum.
Çıkmak mı istiyorsun? Hayır, cezalısın sen, içinde kalacaksın Efsalina.
Anne merhaba.
<laughs> Ela'nın boynu çıktı. Efsa sen de Ela gibi yapsana. Annem öyle yapma, devrilir. Ela kafasını çıkarıyor oradan. <laughs> Yavaş.
Merhaba.
Ama kırılır aşkım öyle.
Merhaba anne.
Merhaba, beğendiniz mi?
Çadır. Evet anne, çadır gördüm ben.
İçine gibi.
Aslında buraya bir tane de kapı yapmamız lazımdı Ela. Kapı yapmadığımız için zorlanacaksınız çıkmakta.
Evet.
Tak yapalım mı?
Bakayım Efsa sana. Ben şimdi size ne getireceğim, bakın bekleyin. Biraz çöktü, şöyle çadırınızı örteyim dedim ama.
Tamam.
Çöktü çadırınız Ela.
Olmadı.
Ama üstü çöktü sadece.
Aa.
Bu altı çökmedi. Bakayım size.
Nasıl oldu?
Güzel.
<laughs> Böyle olsun.
Anne çok kapat.
Ama burası da camımız.
Çok kapatamıyorum annem. O zaman şey oluyor, devriliyor.
Anne ya. Çek buradan.
Çekeyim mi resminizi? Çok güzel oldunuz.
Anne bak kafama. Anne şunu çek.
<laughs> Efsalina çok komiksin.
Şunu. Anne bunu çek.
Kaldırayım mı onu, örtüyü?
Evet, evet, evet.
Örtü zaten yıktı çadırınızı Ela Sümeyra.
Evet.
Alalım örtüyü.
Oldu.
Hı.
Ne güzel anne ama şurası burada evet.
Bak burası çıkmış, gördün mü? Hemen takalım şurayı şöyle.
Anne çok güzel.
Efendim.
Anne yapımı da çok güzel.
Güzel olmuş mu?
Niye kapı? Anne ya.
Ela şunu takamadım annem. Şurayı takar mısın kızım?
Ne?
Şurası çıkmış.
Anne nasıl takamıyorsun?
Takamadım. Elimde kamera var.
Şöyle ver bakalım.
Hadi tak bakalım. Evet, Ela eziyetlerle taktı sonunda. Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bize abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Efsalina çok komiksin. <laughs>